Ortalama süratle alakalı bu soruda yüzde sekseniniz yanlış cevap verdi. Peki neyi yanlış yaptılar? Aracımız var bir tane. Bu araç doğrusal bir yol boyunca yolun yarısını otuz kilometre bölü saat hızla, diğer yarısını ise altmış kilometre bölü saat hızla gidiyor. Diyor ki bu yolculuk boyunca aracın ortalama sürati kaçtır? Benim bildiğim bir hareket denklemi var. X eşittir V çarpı T'ydi. Elimde X değerlerim var, V değerlerim var. Dolayısıyla biz bu yarı yollarda kaç T süre zaman geçirdiğini bulabiliriz. X'i V'ye böldük. Buradaki süreyi bulduk. T bir değerim X bölü otuz geldi. Bu diğer yarısında T iki değerim X bölü altmış geldi. Artık elimizde toplam yol ve toplam zaman verilerimiz var. Toplam yolumuz iki x kadar. Toplam zamanımız x bölü otuz artı x bölü altmış. Hemen buradaki matematiğimizi yapalım. üç x bölü altmıştan kırk kilometre bölü saat geldi. Yani bizim için bu aracın ortalama süreti kırk. Peki yüzde sekseni nasıl düşündü? Bu yolculuğu zamansal olarak yarıya aldı. T kadar sürede otuzda gitti. otuz T kadar mesafe, altmış T kadar mesafe. Toplam doksan T'lik bir yolu iki T sürede aldı deyip cevabı kırk beş buldu. Yani fizik zor değil. Senin hangi kavramın sorulduğunu iyi analiz etmen önemli.